Merhabalar. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Birkaç günlük aradan sonra yine birlikteyiz inşallah. Sevgili dostlarım, önümde beyaz yazmam var. Üzerindeki renkler de mevcuttur. Güzeller güzel bir model seçtim arkadaşlar. Modelim 3 aşamadan oluşuyor. Modelime geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım şimdiden. İnşallah hayırlısıyla bu modele başlayalım. Evet arkadaşlarım. Zürafayı çektim arkadaşlar. Bakın. Dümdüz ne kadar güzel değil mi? Zürafa çekimi sayfamda mevcuttur arkadaşlar. Bunu buradan bildireyim. Şimdi dostlarım modelimin yapım aşamasına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar buraya bir yuva kurayım. Yuvamın içine orta halli bir pırpır yapayım. Şöyle pırpırımı hazırladım. Hemen pırpırımın üst tarafına batıyorum ve üstüne çıkıyoruz arkadaşlar, üst tarafa tekrar işlem için. Yine tekrar bir pırpır daha. Şöyle. Yine tekrardan üstüne batarak buraya 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 1 2. Modelim çok güzel dostlarım. Eminim siz de görünce bitmiş halini çok güzel diyeceksiniz. Öyle tahmin ediyorum. Çıtı pıtı bir model. Evet arkadaşlar bakın 3 tane pırpırım eşit oldu değil mi? Evet, şimdi çıktığım yuvaya tekrardan batarak aşağıya iniyorum arkadaşlar. Şöyle eğmeden bükmeden. Şimdi buraya bir pırpır daha yapıyorum.
Şöyle arkadaşlar sıkalım. Gördük mü? Buraya zemine iniyorum. 5 tane boş zürafa yaparak bakalım. 1 2 3 4 tane yapalım arkadaşlar. 5.ye tekrardan aynen sevgili arkadaşlarım. 4 yeterlidir. 5.ye tekrardan aynı işlemi yapacağız inşallah. Geriye geldik. Mesafesi yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık ilerleteyim yeşilimi. Tekrardan ikinci aşamayla birlikte olacağız. Evet sevgili arkadaşlar. Yeşilimi bakın yaptım. Ne kadar güzel değil mi? Ütüsü yok, bir şeysi yok. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şahane. Şimdi arkadaşlar beyazımı hemen bağladım. Vakit kaybetmek istemiyorum. Bakın aşağıya indiğimiz pırpırın üstüne 4 tane yine orta boy pırpır çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bu yeşillerimizin kenarındaki pırpırların hepsinin üstüne dörder tane pırpırla ikinci aşamamızı bitireceğiz inşallah. Hepsi aynı boy olsun arkadaşlar. Bunların üstüne çalışma yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bir daha yapıyorum. Şöyle dördü de alalım. Böyle arkadaşlar sıkmadık. Hemen eşit olsun diye denk ettik ve sıktık. Gördük mü arkadaşlar? Hepsinin kenarına böyle beyaz çalışarak bitireyim. Üçüncü aşamaya tekrar sizinle olacağım. Evet dostlar.
Bakın, başlı başına harika bir model oldu. Şimdi renklerini atmak üzere 3. aşamaya başladım arkadaşlar. İpimi taktım. Yani şöyle tutayım. Dördüncü pırpırın üstüne battım ipimi. Evet, böyle göstereyim. Şimdi geriye dönüyorum arkadaşlar. İlk yaptığım pırpırın üstüne batarak sevgili arkadaşlar gözlemelerimi oluşturacağım. Evet. Şimdi buraya bir pırpır yapalım. Değerli dostlar. Şöyle kenara orta halli bir pırpır yaptık. Gözlemelerimizi oluşturalım. 1 2 ve 3. Bakın 3 tane gözleme oluşturduk. Tekrardan şimdi geri geliyoruz. Tekrardan bir pırpır daha. Pırpırlarım sağ tarafta olacak. Arkadaşlar sağdan sola gidenler için ama soldan sağa gelenler için de sol tarafta kalıyor. Şöyle 3, 2, 1 metoduyla pırpırımı bitireceğim. Sonra yanına safran sarısı, gold rengi daha doğrusu yapacağım inşallah. Sonra tekrardan turuncuyla peş peşe peş peşe yapa yapa gideceğim. Bunu arkadaşlar tek renkte çalışabilirsiniz. Sadece turuncu veya atıyorum ki tek renk yazmalarınıza yazmanın rengiyle de çalışabilirsiniz. Modelim şahane dostlar. Bakar mısınız? Şimdi diğerlerini tamamlayayım. Sunumda inşallah tekrardan döneceğim.
Evet arkadaşlar, modelim bitmiştir. Bakın ne kadar güzel bir model oldu. Şöyle de tutayım arkadaşlar. Harika değil mi? Bence de çok güzel. Bakın zürafanın üstü ne kadar güzel olmuş. Dümdüz arkadaşlar. Evet, bu güzelim modelime beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Daha çok yayılması için bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bu güzelim modelin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah hayırlısıyla tekrardan bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.